Merhabalar arkadaşlar. Birazdan Doğukan arkadaşımızla Zula videosu çekeceğiz. Fakat öncelikle bir tane arkadaşımız bize YouTube'dan yazmış işte. Ne yazmış? CSGO'muzun sahte olduğunu iddia etmiş. İşte biz gerçekten montajı falan 4-5 saat bulmuştu. Bu da yazmış. Kesin crack yaptığınız, update yaptığınız oyun indiririz, ondan 6 saat sürdü değil mi yazmış. Bir de gülücük eklemiş diye böyle mal. Şimdi giriyoruz Steam'e. Bu geri zekalı arkadaşa kapı olsun da. Girdik Steam'e. Yavaş yükleniyor. Arkada render yapıyorum. Ersan'ın videosunun renderini yapıyorum. Şimdi buradan oyunlar yazıyor bak gördüğün gibi. Bak yazıyor, gördün değil mi? Bak gördün değil mi? Sen geri zekalı mısın arkadaşım? Şimdi ismini vermeyeceğim de o girer bakarsınız, geri zekalı yazmış orada. Neyse bir şey demeyeceğim. Küfür de etmeyeceğim. Mallığına bırak. Neyse videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Göksel. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Zula bölümündeyiz. Yanımda Doğukan var. Hoş geldin. Tamam hadi başlayalım. Teke tek atacağız. Ben öyle başlıyorum, çılgın çocuğum ben. Vay. Hadi kapını kapat da sen ses gelmesin. Bu videoda da green screen olacak. Yeah boy. <laughs> Sen mal mısın? Mal mısın lan sen? Sapık mısın oğlum? Başı yok, bekle. Turuncu yazıyor ha. Lan oğlum pompalıyla başlattı beni. Tamam Mehmetçiyi aldım. Ben de 10 levelim lan, hayırdır? Ağzına vurdum, bir daha vurdum. Astır lan. Dur lan dur, Mehmetçiğimi alayım da geliyorum. Geliyorum, ağzına yüzüne vuracağım. Mehmetçik. Aha gördüm seni. I see you Pikachu. Ama bok gibi sıkıyorum. What the? Neredesin lan? Lan? Lan geçtin sandım önümden, arkaya bakıyorum. Oha tabancaya bak. Çok güzel tabancaymış, sevdim. He. He. Sıçtım seni uy. He kesin kesin görmemiş. He he. He he. He he. Niye? Mal. <laughs> Mal geldiğimi görüp sıkamıyor salak.
Tek attım. <laughs> Dur skat alayım, skat. Skat skat.
Lan sakın alma. Sakın alma.
Aldım bile. Ve 5 yazar. Ve <laughs>
Sen ne alayım? Hadi gel. Hadi gel.
Hadi gel skat kapışa hadi.
Tamam hadi.
Tamam hadi çık yukarıya. Vuramam mı? Bak beni gaza getirme. Evet. Nasıl vurdun lan? Ve ve ve. <laughs>
Lan dibinden sıyırdı ya.
Oğlum ben de duvara sıktım yanlışlıkla. Kaç vurdum lan?
Lan nasıl vuruyorum? Vuruyorum seni ya.
Bu kaç vurdum? Bir mi? Söyle öldüreyim.
Lan canım olma.
Vallahi mı lan? O ana öleceğim.
Lan hadi. Lan.
Gelmiyorum lan, aşağı indim. Ve ve.
Onlar
İyi hadi sen al gel dayı. Aslında gördü lan. <laughs> Arkandan bıçaklayacaktım.
Ama uçak
Ama zaten atladım mı direkt tepene inerim. Neredesin lan? Ve ve. Oğlum zıplayarak ölmüyor zaten. La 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 la. Sen beni görüyor musun şu an? Vallahi mı? Ben sizin base'e geldim. Yemin ediyorum sizin base'teyim şu an. Bizde yalan yok bacım. Lan kaç vurdum? Lan kaç vurdum lan? Hı?
İntikam dayı. Yani 25 canım var. Ben ne bekliyorum ki eziklik ya. Sonra geri geldim.
Sonra geri bak.
Şu an pustum yani. Arkandaydım lan. <laughs> Yok lan, seni gördüm, çıktım direkt oradan. Seni görünce direkt çıktım oradan. Şu an seni arıyorum. Lan kaç vurdum lan? Kaç vurdum? Bekle bekle. Ağzına yüzüne vuracağım şimdi, kralı göreceksin. Oğlum sen 100 mü? Allah cezanı vermesin.
Oğlum bomba da atamıyorum. Ha,
Hack mi açtın lan? Hack mi açtın lan? <laughs> Hack mi açtın?
oyunu bilmiyorum da. Senin arkadaşlar. Ben bu oynayamıyorum.
Ben senin base'teyim şu an. <laughs> Şuna bak.
Silah
Ben sıkıyorum. Ben sıkıyorum hacı. Dur lan, kaç lan kaç. Bilerek indim mal, düşmedim ki. Ya. Şarjör değiştiriyordum ya. Oha. AWP'm olsaydı şimdiki. AWP. He, biz de öyle diyorduk. Gördün mü lan? Base'teyim si. Ben şu an kendi base'imdeydim. Ama yanına ışınlandım. Vay. Vay, ağzıma alışmış vay. Hayır hayır, sıkma. 3 canım vardı. <laughs> Dur lan, Mehmetçiyle geleceğim. <laughs> Buradan geldim lan.
Mehmet çıkmadan
<laughs> Gördüm seni. Uuu.
Lan kafa.
Headshot'ı çaktım ve. Ha pat et. Aha. Siktim seni. Ya yemin ediyorum bal ya. Hepsi bal arkadaşlar.
Lan ne yapalım?
<laughs>
Demedim
Sinirlendirmek için yapıyorum. Aha ağzına sıçtım. Oh önüne ver. Şaka. <laughs> Vallahi mı lan? Neredesin lan? Konya yolunda. Ne? What? Lan görmedim lan. He. Dur skat aldım geliyorum. Sana oğlum CSGO'dan açmışım sana ne ya? Sana ne ya? Uf. Hey hey you are ready man? Wait. Hadi geç lan geçtim. Hazır mısın? Hani yoksun oğlum. Duvarı delip sıktım. Evet oğlum ne olacak bipleriz. <laughs> Öldüm lan. <laughs> Gel lan gel devam et. Headshot çekmezsem ama. Scout aldım zaten. Ne? Yemin ediyorum elimde Scout var şu an ama duvarın arkasındayım çünkü çıkarsam öleceğimi biliyorum. <laughs> Hayır çizme hayır hayır. Aa, vı vı. Kaybettik lan tüh. <laughs> Hayırdır sen? Şimdi aynı takıma geçecek. Beraber öyle oynayalım. Hadi bebeğim. <laughs> Hadi gezelim. <laughs> Dur ben oda bulayım şimdilik. Sen bulunca söyle. Ne? Girdim. Hangisindesin? Astır be. Hadi gir hadi. He ne olacak oğlum hadi. Hadi gir. Aha green screen elledim. İş bozulmaz. Bir dakika.
İş bozulmaz green screen. Oha, sniper mı lan? Sniper. Öldüm lan. <laughs> Herkes sniper mı almış lan?
Oo.
Ne yaptın lan?
Öyle vurdum ki. Öyle bir adam vurdum.
Ne yaptın lan?
Var ya. Adam görmeden.
<laughs> Salladım. Oo, birini aldım, intikamımı aldım. Aynen.
Lan vurma ya. Ya.
Oo, yalnız havada headshot vurdum adama. Yere düşerken headshot attım. Öldüm lan. <laughs>
Bak. Girince
Who is this crazy bitch man?
Aynen.
Sana ne bacım? Yok lan, özenmekten değil, ağzıma alışmış.
Ya gene vurdum ha.
Şarap. Bak 15-31 yalnız. Bak son bak, dikkat bak. Vallahi mı lan? Değişmez lan. What?
Ya bak.
Oğlum ben noob gibi oynuyorum bu arada, çıkak ya. Yemin ediyorum. Ben oynayamıyorum ki. Ne? Ortada jingle atıyorum ben şu an. Jingle jingle. Öldüm lan. <laughs> Ersan ölmüş. Lan oğlum ne oluyor? Direkt oğlum bu haritadan çıkak.
Oğlum dur ya.
Oğlum zaten. Uf. Dehşet vurdum. Lan sıktım. Kaç vurdum. Skat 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 skat. Oha. Yerde AWP var. Aha aldım. Dikkat dikkat.
Lan oğlum çok güzel çok.
Oha. Çüş. Yo aman. Rezaletsizlik olmaz.
Ah ben öldüm oğlum.
Çıkak, bence de çıkak.
Oğlum zaten çıkardılar bir şey.
Ah babanın ha. Ha ben lan tabii oğlum.
Tüh lan.
Adam
İyi takıma geçtin lan sen. Bize atar yapma burada. Hadi bir elde atalım. Atalım. Boş ver oğlum ya, en fazla ne açak?
oğlum şey
Dur bak gel şey sunucu 2'ye gel.
oğlum o acem lan benim
Gir gir.
Bak giremiyorum ben ona.
Vallahi mı lan?
Acem bir de
E ben zaten onu bitti bitecek lan on. Sunucu 6'ya gir he, 6'ya. Bak Safranbolu sabotajın alası yapılır gelin yazıyor. Gir lan gir. Girdim ben. Aha aynı takımdayız, hazır ol. Gir gir. Oh. Bir de aynı takımda olalım diyor mi? Bu da Dust 2. Bu harita da Dust 2 lan. Dust 2. HCS'deki. Yok lan. Oğlum bunun şey Amerikan versiyonu.
Çok oynamıyorum.
Sabotaj bomba kurma. Bombayı çözme. He. Şey 50 ya bu. 50. He. <laughs> Açma anasını satayım. Gel gel. Ben seni... Ne? Çeker o. Aynen lan. Çekersin dayı. Tamam dayı. Vurdum mu lan sana? Yok sen bizim takımdaydın. Pardon pardon. <laughs> Benim kafa gitti bakma. Önümdeyim şu an. Git lan buradan. Oha flash yedik. Uuu.
Kim lan onu attı? Oğlum al çekti.
Ketere. Ketere yok ketere.
Ölmüşsün.
Ölmüşsün. <laughs> Tek başıma mıyım? Ananı babanı. Öldürün tabi oğlum. Tek başıma 4 kişiyi nasıl alayım ben? Gelin lan Mehmetçik aldım. Lan longa gidek gel. Bu beni takip et, beni takip et. Şşş. Gel lan. Neredesin? Gel lan gel. Öleceğim mal. Koş lan koş şuraya koş. Yürü lan.
Dur bakayım çömel. Bak ayağa kalk. Ayağa kalk. Benimle evlenir misin? <laughs> Lan. <laughs>
O taktik mi lan?
Ayağa kurmuş. Anam oğlum. Öldüm lan. Sen de mi öldün?
Adamlar kaç mı lan?
Hı?
Bundan sonra bir yerde atalım.
Tamam olur. Adam ne yazmış bak, comeback is real yazmış. Sanki CSGO. Direkt geri dönüş yapak mı gençler yazsana oğlum, Türk oyunu bu. Mal.
Ya
He, gerçek geri dönüş yapak diyor. AQ sala. Direkt yazsana geri dönüş hadi gençler diye. Oğlum bak bunun gibi tipler CSGO'da Türkçe yazar, Zula'da İngilizce yazar. Bunlar mal. Bakma bunlara. Aha biz bomba kuracağız. Lan biz bomba kuracağız hadi. Yok lan yok. Gel lan gel. Ben buradayım gel. Buradayım buradayım. Hop gel buradayım bak. Gel dayı. Buradayım. <laughs> Konya oğlum gelsene lan. Yürü. Aha öldüm lan. Aha kaç lan kaç. Kaçın kaç. Sese bak. <laughs> Ney? Oğlum büyük ihtimal bu video da öyle olacak lan. Oğlum yani tam böyle ayarlayın. Bak Çare Drogba yazıyor. İşte bu be. Dur lan. Çare. Yo. Aa ben indirdim. Öldüm. <laughs> Hayvanım ben. <laughs>
Yalnız bu arada ben var ya,
Yok oğlum bende de öyle oluyor. O neden biliyor musun? Kendi yani nasıl desem kendi içinden duyduğun sese alışıyorsun ya. Kendi gerçek yani şey diyorum. Senin kendi gerçek sesin böyle bir tane bir şey yap, bir kulaklarına böyle dosyayı koyup gerçek sesini duyabiliyormuşsun. Yani senin duyduğun ses aslında onları baban vur lan vur. Aha bir kişi öldürdüm. Hem de liderdi. 10 canım var benim de. Kaç lan kaç. Gel lan gel. Nerede lan? Of be öldüm lan. Abartma ama.
Herkes Ondan sonra birinci oldu.
<laughs> Bir dakika dur, şeyden yazıyorlar. Face'ten. Sen konuş, devam et. Savaş yazıyor. Savaş savaş.
Ben
Dur lan, telefondan yazıyorum.
yok.
Ne alaka oğlum?
Hayır lan.
Aha bende bomba. Gel lan benimle B'ye gidelim gel. He ben. He, herkes kurabiliyor bombayı.
Oluyor.
E soruyorsun oğlum bomba senden diye, mal mısın sen? Aha bir kişi aldım. Vey bende ops AX hop. Gençler sakin. Aynı adam mı öldürdü lan? Oğlum öldüğünde adam yerini söyle bari lan.
Daha
Öldüm öldüm. Ananı babanı. Tövbe tövbe. Tamam sakin. Sakin olayım da. Oğlum green screen'i öldürdüm lan. Öldü oğlum green screen. Yok ya çıkarız. Yani oynamaya devam ederiz ya, video çekme. Bir el daha atar çıkarım. Oğlum 2-3 güne bir çekeriz böyle seninle.
Buraya devam edecek. Böyle
Yok bu elden sonra ben gideceğim. Sıktı öldürdü. Uuu headshot attı hem de.
Hem de iki kişi yaptı.
Abi orada senin geldiğin yerde koş koş koş, orada orada öldür öldür, kapının arkasında kapının arkasında. Mal mısın oğlum sen? <laughs> Kapının arkasını tarasan ölecek. İşte arkadaşlar Doğan'ın mallığını görüyorsunuz. Bak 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 geri zekalıya bak. Bakın ibret alın arkadaşlar. <laughs>
Valla ben güzel oynuyorum da bu sonra gel.
İbret alın arkadaşlar bunun gibilerden. Ben ne diyorum bu ne diyor. Buna bakmayın. Bu deli bu.
Ha şimdi de bak ben oğlum bu adam
İkimiz yani diyeceğim şeyi şaşırdım. Lan ne diyeceğimi unuttum dur. İkimiz bu adam etmeyiz lan. Adam 5 kişi aldı. Yalnız adamda eğim var. Eğmek var adamda. Eğim. Büyük ihtimal yani. Yani oğlum adam böyle önüne bakıyordu. Bir anda sol tarafa çekip headshot attı adamı. O da yani olabilir şimdi, suçlamak olmasın.
adam
Ama oyun kastı lan.
ben o adamdan
<laughs> Kaçın. Vey vey vey. <laughs> Zombi bastı, kaçın. Senin ben ahımın.
Alırsam şunu aldım yatacağım. Aldım lan. Aldım lan.
Sana ne soğuk.
Lan oğlum öldüm lan. Aldım öldüm lan. Dur. Aldım lan yazdım.
Alıştın mı lan yazdım.
Al oğlum aldım lan. Aldım. Aldım. Aldım.
5 round kaldı hadi. Hadi hadi hadi. B'ye gidek gel. Gel lan gel, B'ye gidek. Lan arkandayım mal. Gel lan arkandayım. Lan gel buraya.
Elim ayağım titriyor abi.
Ne sana ne lan? Ne sana ne oğlum? <laughs> Biz hacılar çocuğuyuz.
Lan yürü.
Öldü. Öldü. Ne diyorsun oğlum? Ve o tam kafadan. Adama uçarak headshot çektim lan. Amına koyayım tek baş.
Ana 3 milyon tuttum lan ben lan.
Bitti mi lan? Yok man ne? Hakikaten lan. Bitti.
Allah.
<laughs> Yok lan çok kötü oynuyor. Sabotajı da kötü oynuyor. Neyse. Dur sandığımızı açalım. Tamam açtım. Hadi bitiriyorum videoyu. Arkadaşlar hoşça kalın. Sağ üstte büyük ihtimalle Ersan'ın yeni videosu olacaktır. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay de.